Öğrencilerimizi on Kasım'da Anıtkabir'e, Çanakkale'ye gibi böyle bir organizasyonla Fenerbahçeliler olarak öğrencilerimizi göndereceğiz. Bir kıvılcım yarattık, grubu kurduk. Ne zamandır Fenerbahçeliler Gerze'de yok diyorlardı, sayıları az diyorlardı. Şu anda sosyal medyamız dün gece itibariyle sanırım iki bin yedi yüzde en son. Sosyal medyamız bir ay içinde hızla yükseldi. Bu da sponsorluk almamıza güzel sebeple ilerliyor. Önümüzdeki günlerde İstanbul'da Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç'la bir görüşmemiz olacak. Bu Gerze Fenerbahçeliler Parkı için destek isteyeceğiz. Güzel Gerze'miz için, her şey Fenerbahçe için sözü başkanımıza bırakıyorum.
Evet, değerli Fenerbahçeliler, bu yönetim bir kıvılcım değil ateş yaktı gibi geliyor bana. Gerçekten bu kadar hevesli, bu kadar heyecanlı e, gençlerimiz varmış, geldi, Fenerbahçeliler varmış, sessiz duruyorlarmış. Şimdi su yüzüne çıktılar. Bu güzel şeyler de yapacaklarına inanıyorum. Evet, Fenerbahçe Parkı'nı hep birlikte yapacağız. Şimdi e, biz tabii gönlümüz hep Fenerbahçe. Sarı lacivert olduk, sarı lacivert öleceğiz. Ama işte ben şimdi belediye başkanı olarak öbür takımlara da mesafeli davranmak zorundayız. Geçen de Galatasaraylılar geldi, onlar da söz verdik. Size de bir park yeri vereceğiz diye ama Fenerbahçe'ye en güzelini vereceğiz, öyle değil mi? Şimdi sponsor bulacağız tabii. Şimdi e, İstanbul'da benim aslında Fenerbahçeli bir arkadaşım var. Geçen de gittiğimde dedim ki Gerze Fenerbahçe parkı yapacağız dedim. Bana köşenin bir tarafını ayırın dedi. Ondan haberiniz olsun. Evet. İnşallah bu akşam maç alırız. Maç almak çok önemli ama şampiyon olmak her şeyden önemli. Öyle değil mi? Onun için ne diyoruz? En büyük, en büyük, en büyük şampiyon Fener. Evet, herkese afiyet olsun.